Ve şimdi sırada taklit yetenekleriyle en usta sanatçılara taş çıkaracak canlılar var. Bunlar minik canlılar. Pek çoğu bugüne kadar fark edilmediler çünkü daha önce makro merceklere hiç yakalanmamışlardı. Ama bir fotoğrafçı onları fark etti. Nicky Bey, Singapur'un çevre adalarında doğuştan yetenekli bu canlıları bakın hangi pozlarda yakaladı. Bu gördüğünüz bir uğur böceği değil. Uğur böceği taklidi yapan bir örümcek. Avcı hayvanlar uğur böceğinin kötü tadını bildiklerinden bu taklitçi örümceğe yanaşmıyorlar bile. Evet, ustaca bir savunma taktiği. Sırada ayna örümceği var. Karnının üzerindeki bu ilginç ayna benzeri desenler dinlenme durumunda genişleyen, korktuğunda ya da hareket ettiğinde küçülen yapılar. Örümceğin karnındaki bu yansıtıcı ayna benzeri yapıların guanin kristalinin karışımından meydana geldiği düşünülüyor. Stres anında bir disko topu gibi pırıl pırıl olan ayna örümceği, dinlenme halinde ise tamamen gümüş bir aynaya benziyor. Ve bu gördüğünüz taklitçi örümceklerin en ustalarından biri. Karınca taklidi yapan zıplayan örümcek. Bu canlının karnı diğer örümceklerin aksine aynı karıncalardaki gibi ince. Ön ayakları da anten gibi havaya kaldırınca karşınızda tam bir karınca var. Ama aslında bu bir zıplayan örümcek. Zıplayan örümceğin maharetleri bunlarla da sınırlı değil. Zıplayabilmesine rağmen kimliği ortaya çıkmasın diye zıplamaz ve karıncalar gibi zikzak çizerek yürür. Gözlerinin etrafındaki renkli desenler de bu örümceklerde aynı karıncalar gibi bileşik göz görünümü verir. Vücutlarında ise karıncalarda olduğu gibi minik parlak tüyler vardır. Sıradaki canlı 8 noktalı yengeç örümceği. Hem yengece benzemesi hem de zehir habercisi olan parlak sarı rengi ile avcılardan kolaylıkla korunabiliyor. Şimdi asıl sürprize hazır olun. Burada ne görüyorsunuz? Hayır, bu bir ağaç değil. Ağaç taklidi yapan bir örümcek. Korktuğunda hemen bacaklarını altına saklayıp yüzünü kapatıyor ve ağaç gövdesinden farksız bir hale geliyor. Bunlar ise neon sarı renkleriyle son derece dikkat çekici geniş çeneli Visiria örümceklerinin yavruları. Renkleriyle böcekler aleminin en yakışıklarının arasına girmeye adaylar.